Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Süngerbob oyununu inceleyeceğiz arkadaşlar. Süngerbob oyunu yeni çıktı. Umarım sizin de hoşunuza gider. Lafı fazla uzatmadan hemen oyuna girelim arkadaşlar. New game dedim. Ve hemen şuradan girelim arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor.
Welcome to Bikini Bottom, a normally peaceful undersea sanctuary. Today it will be transformed into a theater of pure horror, wherein our little yellow friend will play the starring role.
Evet.
Today is the big day.
Plankton'un yerinden başladık.
I have an ingenious plan to finally steal the Krabby Patty formula.
Bakalım neler bekliyor bizi.
And if Bikini Bottom happens to get demolished in the process, oh well. <laughs> With my brand new Duplicatotron three thousand, I'll clone an army of robots that will wreak mayhem and destruction at my command. One last review of the checklist. Let's see. Item number one, is Plankton a genius? Answer yes. Okay, checklist complete. Throw in the switch. Welcome, my perfectly obedient robot army.
Robot ürem, robotları üretmeye başlamış.
Hang on. Gotta get a photo in my scrapbook. Hey, hello? What do you think you're doing? Oh, no, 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 wait, wait, but I'm your master! I made you! No, no, oh, my good China!
Evet. <coughs> Robotlar iyi, iyi bir robot değil.
Another perfect day playing robots and racehorses.
Buralara geçelim arkadaşlar.
Yeah, Gary, it sure looks like we're in a doozy of a pickle. I think I'm gonna have to learn a lot in order to fix this mess. Meow. What a fantastic idea! These signs will provide important tips to help me out.
Bu yerlerden e, yardım alabiliriz.
Um, how do I read the signs? Meow. Oh, okay. Press this button to read the signs. Meow. So if I want to come back and talk to you again...
Evet. E, ispatulayı bulmamı istiyor arkadaşlar. Hızlıca bulalım ispatulayı. Şunları alalım. Alalım yavaş yavaş. Hop, alıyorum. Alıyorum.
It shines.
on tane lazımmış. Bir de elli tane.
I'd make myself a snack, but there's no time!
Ee, şurada var. Şuradan alabilirim. Aldım. kırk dört tane buldum. elliye tamamlamam lazım. Kapıdan çıkmam için ıspatula'ya
Maybe a little bounce on the old bed.
lazım. Spatula.
This is where I keep all my old comic books.
Evet. Nerede spatula? Spatula. Spatula. Burada değil. İç çamaşırı var. Spatula. elli oldu mu? Evet. Buldum sonunda. Evet. Spatula'yı bulduk. Şimdi dışarı çıkalım. Bakalım dışarıda bizi neler bekliyor.
Ah, there's nothing like the sounds of...
Go away, SpongeBob. You're polluting my thinking space.
Evet. Robotlar hakkında bilgi
Going to steal the Krabby Patty.
I've got...
alalım.
Where did they...
Where?
That's not the...
Oh, golden spatula.
You've got...
Tamamdır. Şimdi taksiye binip hemen hızlıca robotları öldürmeye gidelim.
Ah, the rolling...
Evet. Robotlar.
Squidward.
No, I'm not.
Well, your nose does look pretty big. I mean big.
I've always...
Well, according to the...
Well, I guess you're... You!
Hızlıca robotları öldüreceğim. Gel lan buraya. Al lan.
Just met the Sponginator.
Evet. Başka var mı? Başka var mı?
Can't jellyfish today. I'm going fishing for robots.
Al lan. Alın lan. Başka robot. Gel lan buraya.
Boy, Patrick will be glad to have this back.
Evet. Bir çorap aldım.
Love opening presents.
Şunları da alalım da. Ne olur ne olmaz. yetmiş dört tane aldım. seksen yedi.
seksen yedi. Şimdi yüz altı var. yüz yirmi beş tane olması lazım. yüz on bir,
It shines.
yüz on iki, on sekiz ve yüz yirmi beş. Evet, yüz otuz tane aldım. Ve yolum açıldı. Robot, bak lan buraya.
My side.
Öldürürüm oğlum seni. Al lan. Alın lan. Git lan.
I feel like a new sponge.
Aa, robotlar saldırıyor. Gidin lan. Evet, bakalım ne yapacağız şimdi. Bunlara dikkat. Dikkat.
Fresh like a spring breeze.
Aa.
Hey, Gary, what's shaking?
Evet, geldim. Şuradan spatula'yı almam lazım.
Wow.
Tamam. Al lan. Şunları bana verin. Evet, buraya geldim.
The ultimate wedgie experience.
Aldım. Başardım. Bunları da açtık. Şimdi bizden kimse kaçamaz. Oo, o ne? Oğlum seni gebertirim. Gel lan buraya. Bırak lan o adamı. Al lan. Seni de kurtardım. Al lan. Al lan. Al lan. Alın lan. Puanları bana verin. Hepsi benim.
Gelin lan. Aa, o mavi bunlar. Bunlar tehlikeli. Bunlar tehlikeli abi. Bunlar bayağı tehlikeli. Canımızı alalım.
Fresh like a spring breeze.
Canımı aldım. Başka var mı lan? Açılın. Al lan. Al. Evet. Biraz zıplayalım.
Take that!
Al lan. Al lan. Az daha düşüyordum ha. Kutunun içine gireyim. Tekrar nereden çıktım ben? Bir daha gireyim. Oo, robot. Oğlum ne ayaksınız lan?
Just my size.
Buralar açılmıyor galiba.
I get it.
O robot. Bunlar bu robot doğurtuyor.
Oh, sparkly.
Robotları
Sometimes pushing a yellow button is the most satisfying.
e, açtım. Evet.
Push, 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 push.
Ve yepyeni bir tane spatula.
Wow! Mermaid Man! I have all your comics and toys and mail.
Oo, kim?
Huh? What?
That Patrick is...
Huh?
Well, if...
Help!
Massage it.
Oo, Patrick'in Patrick'in başı dertte. Hemen geliyorum. Oo, hıza bak. Yes. Eğlenceye bak abi.
I love opening presents. That was a ton of fun.
Oo.
I should do it again sometime.
Allah. Tamamdır. Şimdi bunları alıyorum. Robotlara.
I feel like a new sponge.
Hayır ya, suya düştüm. Tekrar doğacağım. Geber lan. Oo. Patlattım onu. Al lan buraya.
Başka nerede?
Hammer, I get it.
Gelin lan buraya.
Fresh like a spring breeze.
Yeni canlarımı alıyorum. Robotlar gittikçe zorlaşıyor. Ya patlattım seni. Robotları patlatın. Robot makinesini. Of, fena yedim. Combo.
Just my size. I feel like a new sponge.
Patlattım makinanızı. Hadi git. Allah'ım. Evet, başka var mı?
Hammer, I get it.
Oo, bir de burada da var makina.
You've just met the Sponginator.
Makinalarınızı patlasın dostum. Oo, ben öldüm.
I love opening presents.
Patlayacak. Allah'ım. Kaybol. Of. Çok kötü yedim.
Fresh like a spring breeze.
Bunların makineleri nerede? Benim Patrick'i kurtarmam lazım. Patrick geliyorum. Patrick. Patrick geliyorum.
Ouch!
Ah.
I feel like a new sponge.
Oğlum patlamasını unutuyorum. Nasıl kurtaracağım? Şimdi onu nasıl kurtarabilirim? Gel lan buraya. Al lan.
Bir saniye.
Sometimes pushing a simple button is the most satisfying. Push, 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 push.
Açtım. Patrick'i nasıl kurtaracağız? Şöyle bir bakalım. Evet. Buldum noktayı. Tamamdır. Patrick'i kurtarmanın yerini buldum. Evet. Gel Patrick.
Hey, SpongeBob.
Merhaba.
Thank goodness you're safe.
Well, of course.
Well, thanks, Pat.
Oh, yeah. Okay. Oh, boy, oh, boy, oh, boy.
Evet. Spotolu'yu bulduk yine. Ve ben Patrick oldum. Evet arkadaşlar. E, Sünger Bob oyunu böyle bir oyun. E, ikinci bölümde olarak arkadaşlar bu, e, Patrick'ten devam ederiz. Umarım video hoşuna gitmiştir. E, yeni çıkan bir oyun zaten. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.